Evet sevgili izleyenler, Verem Savaş Dispanseri'nin hemen alt tarafındayız. Bir motosiklet kazası. Motor bir araç tarafından sıkıştırıldığını iddia ediyor. Ve sıkıştırıldığı için burada kaza yaptığını söylüyor. Allah'tan kaskı var kafasında. Evet, trafik ekipleri olay yerine hemen gelerek müdahalede bulunuyor. Geçmiş olsun.
He?
He?
Sen niye video çekiyorsun?
Gazeteciyim. Bak dur.
Sen niye video çekiyorsun?
Dur.
Dur ya.
Senin
Dur ya.
Gazeteci. Evet sevgili izleyenler, burada ben bu arkadaştan şikayetçiyim. Onda lütfen gereken işlem yapılsın. Söylüyorum ya, adam saldırıyor bana. Geldi söyledim, gazeteciyim dedim ben ona. Hayır, gazeteciyim dedim. Bak burada kayıtlarda var. Burada gazeteciyim dedim ve bana saldırdı. Şikayetçiyim kardeşim. Arkadaşım, asayiş ekibini çağırırsanız ben şikayetçiyim kardeşim arkadaşlar. Ben şikayetçiyim, tamam. Tamam, ben şikayetçiyim. Arkadaşa gazeteciyim diyorum, sen kimsin diyor. Gazeteciyim diyorum, bana saldırıyor ya. Böyle bir şey mi var ya? Dağ başım burası. Evet sevgili izleyenler. Hemen Verem Savaş Dispanseri'nin hemen altında gördüğünüz gibi burada bir kaza meydana gelmiş. Ve ben burada haber için geldim ve çekime başladım. Arkadaş sen kimsin, niye çekiyorsun dedi. Gazeteciyim dedim. Kayıtta var abi, kayıtta var. Gazeteciyim dediğim kayıtta var. Burada kayıtta var.
Gazeteci benim saygım var.
Bak ben canlı yayına girmişim, kayıtta var, hepsi burada var.
Gazeteci benim saygım var.
Ben gazeteciyim dedim ona. Hayır, gazeteciyim dedim.
Deyince ben hani
Gazeteciyim dedim, söyledim.
Sana ne dedi? Ben Olabilir.
Kayıtta var ya. Amcacığım bakın, bakın.
Olsun.
Bak ben buraya gelmişim.
Yok, sıkıntı. Hani
Niye geldim? Bak seni sıkıştıran bir araba olduğunu söyledin değil mi?
Söylemeden ne oldu? Ne soracak?
Ya ben hayır onu demiyorum. Sen bu kazayı niye yaptın? Bir araba sıkıştırdı seni değil mi?
Aynen.
Heh, ben onun için geldim buraya.
Aynen. Teşekkür ediyorum.
O ama arkadaşın sabrı yokmuş demek ki. Gelir gelmez bana küt. Yok öyle bir dünya. Öyle bir dünya yok. He, şikayetçiyim tabii canım. Saldırdı bana. Öyle şey mi var? Dağ başı mı memleket ya? Önüne gelen saldıracak. Adama söylüyorum gazeteciyim diye.
Evet sevgili izleyenler. Burası Verem Savaş Dispanseri'nin hemen ön tarafı. Çevre yolu. Çevre yolunda bir motosiklet kazası oluyor. Ve bu kaza esnasında daha doğrusu sıkıştırıldığını iddia ediyor şoför. Bir Doblo araç tarafından sıkıştırıldığını iddia ediyor. Ve burada motoru görüyorsunuz. Motorun şoförü de buradaki yaşlı amca. Genç arkadaş geldi. Gelir gelmez sen kimsin, niye çekiyorsun? Gazeteciyim dedim. Sen kimsin diye saldırdı. Görüntüler de burada mevcut. Canlı yayında oldu hepsi. Yayına girer girmez. Evet sevgili izleyenler. Burada motor aşağı doğru inerken, şehitliğin oradan aşağı inerken Doblo tarafı.